hamburgerciye gideyim de acıktım biraz bir şeyler yiyeyim. Pardon siz ne istemiştiniz acaba? Ben bir tane hamburger alacağım. Tamam siparişiniz hazırlandı. İşte siparişiniz burada. Peki tamam teşekkür ederim. Herkese selam ben geldim. Hoş bulduk Kuzey. Bak ben banyoya giriyorum sakın benim hamburgerimi yeme. Tamam yemem. Ye beni. Tamam yiyeyim. Şamir etme hamburgeri yedikten sonra. Nasılsınız çocuklar? İyiyiz de sen kimsin? Ben mor Fan'ın babasıyım. Orada bir tane daha var. Orada kuzey ışıkları olacak gece. Her ben hazır olun. Baba şu kumanda bozukta tamir eder misin? Benim çok işim var yardım edemem. Dağa ya ulaşırlar. İşte daha burası. Arkadaşlar malzemeyi getiren var mı? Ben getirdim. E o zaman getirdiysen kullan. Sen ne getirdin? Ben yemekler getirdim. Hepsi poşette. Ha, çok iyi yapmışsın. Hava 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 hava. Nereden geliyor bu sesler? Hava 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 hava. Arkadaşlar kalsın herkes. Hayvan öldükten sonra. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar eğlenildim mi? Eğlendikten sonra. Şu an güneş batıyor. Heh baktı şimdi.